Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son sırasında Bedwars oynuyoruz. Normal bir gün, normal bir ben. Bugün açıklayacak hiçbir şeyim yok. Öylesine Bedwars oynamak istedim. Öyle. <laughs> Ee, bu arada skinimi değiştirdim. Video, e, video kapanışında göstereceğim skinimi. Öyle. Hemen gidelim abimize. Hadi bakalım. Turkuazmış rakibimiz. Güzel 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 güzel. Bu arada arkadaşlar genelde unutuyorum ama şimdi hatırladım, söyleyeyim dedim. Aga be, adam aşağı düştü. Neyse. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Genelde böyle şeyler istemem çünkü sizin yapmanızı istiyorum. Ya ben söyleyince bence güzel olmuyor. Aga be, adam lobilemiş. Turkuaz sıfır diyor. <laughs> Neyse şöyle biraz toplayalım eşyalarımızı. Direkt ortaya gidelim ya. Gerçi sekiz tane olmuş mudur? Emin değilim. Orada fight çıktı şu an. Hey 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 hey. Siz haşmetli Hüseyinler. Tamam, sarı pembeyi alır. Ben de şöyle ortaya gideceğim. Elmasları toplayalım. Elmaslar önemli. Şimdi üç tane verdin. Tamam, on iki tane elle ne yaparız? Bir şey yapamayız şu anlık. Ama on dört tane falan olursa bir koruma keskinlik iyi olur. Sıradan bir gün, sıradan bir ben. Çok normal her şey arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Sebebi sınavlar. Yani sınav haftasındayız şu an zaten. Nasıl video atıyorum ben bile bilmiyorum gerçekten. Neyse. Oh. Oh! Yardım edin. Tamam. Şimdi sekiz tane toplayacağız. Hadi bakalım. Herpy. Oha! Pembe de sarıyı kırdı. Fight'a bakın. Oha bu arada. Tamam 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 tamam. Pembe daha iyi oynuyormuş. Bunu öğrendik. Aa, bu arada onların base'indeyim şu an. <laughs> Eyvah eyvah. Dur o zaman ben şöyle biraz gelsem, böyle bir misafir olsam size. Misafir olsam size. Bu arada bütün bedler kırılmış. Kesin benimki de kırılacak şimdi. İyi izleyin. Ee, burayı da alın. Şimdi bir tane tuzak yapayım da en azından ne zaman kırılacağını bilelim. Ee, iki tane Ender Pearl yok ya, ben işimi şansa bırakmak istemiyorum. Aha! Gitti bed. Çok şaşırdık ya valla. Gerçi Ender Pearl alamadık ama neyse. Ender Pearl'süz devam edelim. Biraz kötü oldu benim için. Ender Pearl kullanmadan bilmiyorum, biraz gerildim. Tekrardan ortaya gidelim. Oradan birazcık elmas melmas bir şeyler toplayalım bakalım. Hey selam sen pembe. Neden korktum bir an? Arkama mı geçtin? Arkama nasıl geçersin? Hayır. Ee, bunlar hiç yaşanmamış sayabilir miyiz? Ben ne yaşadım lan az önce? Tamam. Reis.
<laughs> Çok önüne attım ya. Hata bende. Bu arada sadece biz kalmışız. Hemen bitireyim, ikinci parta geçecek ya. Valla videoyu editleyerek kısaltacağım zaten de bu part niye böyle kısa sürdü ben onu anlamadım zaten. İlginç. Yani şu an editsiz hali dördüncü dakikadayız. Ben öyle söyleyeyim. Ateş topu atma ya. Ama çok ayıp değil mi yine ateş? Bir de konuşma... Konu... Hmm. Konuşabilsem iyi bir insanım biliyor musunuz mu? Atma lan. Şerefsiz. Ender Pearl alacağım bu arada. Ee, tamam. Şimdi gidelim buradan. Koruma ikiler. Yani ben konuşamıyorum ya. Üf. Şöyle bir ateş totu alalım. To ne? Tamam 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 tamam. Konuşamıyorum. Mor. Efendim. E F M yazmayacağım. Biraz gıcık oluyorum bu son zamanlarda. Efendim. <laughs> Böyle biraz komiğime gitti. P geleceğim mi be? Kardeşim videodayım. Ee, videoya selam. Ya neyse videodayım falan yazayım da. Tamam şimdi ortayı topluyorum ama yeşil arkadaşımız gitti ya baya. Kaçtı herhalde. Nereye gitti lan? Adam şuradan geçti git. İz sürüyorum ya. Şu Bed Wars'ta iz sürmesem olmuyor. Yani parti uzatmanın ne anlamı var? Hey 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 selam sen haşmetli. Lan bunun için miydi her şey? Neyse ikinci partimize geçelim. Yine pembe olduk lan. Bir dakika ben önceki el neydim? Anlıyorum abi. Bir dakika mormuşum. O mor pembe mor pembe turuncu mor pembe yani. Anlamadık ki bu işten biz bir şey. Neyse. Hemen gideceğim. O arkadaşımız bizden hızlı çıktı. Çünkü ben yatağı kapladım. Biraz zaman kaybı. Hey. Ya bir hey deseydik be. Ay selamımızı eksik etmeyelim diyoruz ama sen düşü. Allah. Yok a. Aa yok. Bu, bu ne? Nota texture pack'ten dolayı. on bir seksen K'yı seviyorum ya. Güzel bir texture pack. Size öneririm arkadaşlar. Hop hop. Hey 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 selam sen parti manyağı. Reis ama sen öyle çıkarsan ben sinirlenirim, tamam mı? Şimdi o konuda ben... Ha şunu niye yapıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
<laughs> Ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım. Yeter yeter. Yeter. Gel lan buraya, sana bloksuz alacağım. Oğlum sinir ettin lan beni. Adamı sinir ettiniz lan. Sü, sü, sü. Görüşürüz. Adamı ben böyle manyak ederim. Ama sen nedense pembe makro. <laughs> Arkadaşlar mouse sesimi dinleyin. Basılı tutuyorum bak şu an. Ha, blok kırıyormuşum, dur. Sol klik dinleyin. Evet. Buradan da olmadığımızı göstererek yahu. Kardeşim sen bana makro dedin ya, biraz üzüldüm. Gerçekten biraz kalbimi kırdın. Gel lan buraya. Seni, seni var ya ben şimdi ne yapmam? Ne yapmam? Gerçekten ne yapmam? Ee, anlıyorum abi. Anlıyorum seni ben. Git, git. Hayır, hayır, hayır. Öl. Tamam, öldü. Tamam. Varımı yoğumu harcadım ama öldü. Tamamdır. Aa! Aa! Sen niye bu kadar manyaksın? Klavye komandosu. Tüh. Şuraya gidelim. Aa, nasıl oldu ya? Aynı anda öldük. Adam her şeye tepki veriyor ve bunu klavyeden yapıyor. Gerçekten ilginç bir adammış. Kardeşim bu videoya çıktın, ünlü oldun. Buna da bir tepki versen iyi olur aslında. Zınk zınk. Kardeşim bana öyle gelme. Bana öyle gelme. Aga be. Adam fall damage'den öldü. Ben de ölmeyeyim de. Şimdi. Dur, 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 dur. Manyak adam ya. Dur ya. Bak dur kelimesinden ne anlıyor bu adam, anlamadım ki. Neyse neyse neyse. Babamız da orada. Morfin otuz bir. <laughs> Tamam abi. Ay ben seni görmüyorum sanki. Gel. Gel kardeşim, ben seni görmüyorum. Görüşürüz. O kadar laf ediyorum, bir dokunsaydım diye. Yani şimdi hava yapmıyoruz da yani bilmiyorum, ilginç bir adammış. Lan oğlum yanlış yanlış her şeye bastım şu an. Anne. <laughs> Klavye bugün bana meydan okuyor. Klavye komandolarıyla. <laughs> Yeter. Tamam lan geliyorum. Of, ne yapacağımı bilemiyorum. Aşağı atlarsam eşyalar gidecek. Yani ölürüz muhtemelen o adama da. Adamın seti yok ama ona gideceğim o yüzden. Benim var çünkü. <laughs> Ama adam benim bazeden şimdi set çekerse üzülürüm. <laughs> Geldim geldim geldim. Sen yok, sen onu ezlememişsin. Ezleseydin zaten ben bu videonun başına klavye komandosu koyardım. Ki koyacağım yani. Bunu da rez alın. Tamam, özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Biraz heyecan yaptım arkadaşlar. Gerçekten X D mi?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada bitirmek istedim videoyu. Hem skinimi görün hem de ne bileyim bed varsa böyle yatağın üstünde bitireyim dedim. Öyle. Yat yat falan yazıyorlar abi. Tamam yatarız, sıkıntı yok. Oha, lobiye bak, bir sürü lobi var. Kaç? altı tane varmış, güzel. Furkan ağabey var bir de S V I P. Neyse. Ee, burada bitirmek istedim öyle. Neyse, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Yine kısa saçma sapan bir video oldu. Evet, yine kısa video. Neyse. Ee, benden yeni video beklemeyin. <laughs> Bir ay sonra falan gelir yine herhalde. Bilmiyorum. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.
お前はもう死んでいる。